Merhabalar. İYİ Parti Bornova İlçe Teşkilat Başkanı Doğan Özbalta, ilçe başkanıma vekaleten bulunmaktayım. Kendilerine de selamını iletmekle birlikte tüm İslam aleminin geçmiş Kurban Bayramı mübarek olsun.
Ben Afet Paşa sorumlusu. Tüm herkesin bayramını kutluyorum. Nice bayramlara diliyorum.
Merhabalar, İYİ Parti Bornova İlçe Teşkilatı Yerel Yönetimler Başkanı Süheyla Özbalta. Besra Muhtarım gibi öncelikle ben başsağlığı dileğiyle başlamak istiyorum. Sevenlerine Rabbim sabırlar versin, mekanlarını da cennet eylesin. Bayramımız mübarek olsun. Mutluluğa, huzura ve sağlığa açılan bir vesile olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Hülya Yıldır, İYİ Parti Bornova Kadın Kolları Başkanıyım. Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Merhabalar, ben Candan Öztürk. İYİ Parti STK Başkanıyım. Herkesin geçmiş bayramı mübarek ediyorum.
Sağlık Bakanlığı'nın boy kilo endeksle bir çalışma yapılıyor. Bornova ilçesinde de 54 bin kişiden örnek alınması ile ilgili talimat geldi. Biz de hükümet kararını nüfus müdürlüğünün önüne koyduk. Arkadaşlar diğer birimlerde de var. Bu herhalde bildiğim kadarıyla birazdan Sağlık Müdürümüz de ifade eder. Türkiye'deki ortalamayı bulmak, obeziteyle mücadele anlamında bir veri elde etmek üzere bütün ilçelerde yapılan bir çalışma.
Başaracağız, başaracağız, başaracağız.
Korku duvarlarını yıkıp geldiler.